Selam arkadaşlar. Bugün Sohrab Ayaz'la birlikte parka geldik. Teyzeleriyle birlikte. Bu kocaman kaydırağı görüyorsunuz. Biz şimdi buraya gireceğiz ve buradan kayacağız. Ben de buradan çıkıyorum. Ay çok tehlikeli. Sohrab Ayaz, Sohrab Ayaz'ı göremiyorum çocuklar. Sohrab Ayaz'ı göreceğim.
Yollarındayız arkadaşlar.
Buradan çıkıyoruz. Sohrab Ayaz neredesin?
Gel gel.
Hep birlikte. Sohrab Ayaz korkuyor çocuklar.
Önce Asya. Sen gel. Gel gel hadi gel.
Asya teyzesi. Ama çok zor görünüyor.
Gel söyle.
Sohrab Ayaz kaçıyor. Sohrab Ayaz gel buraya. Birlikte gideceğiz. Sohrab Ayaz birlikte gideceğiz. Çocuklar Sohrab Ayaz kaçtı. Sohrab Ayaz kaçıyor. Sohrab Ayaz. Sohrab Ayaz. Sohrab Ayaz. Sohrab Ayaz. Sohrab Ayaz bizi aşağıda bekleyecek. Şimdi teyzeleriyle birlikte çıkıyoruz. Devam. Bu niye böyle tuhaf yapılmış lan? Kuleye çıkıyoruz şu anda. Sohrab Ayaz bizi bekle, geliyoruz.
Sonra aşağıda beni bekle aşağıda.
Bekle geliyoruz. Teyzeleri beni de bekleyin.
Gel.
Ben de korkuyorum.
Gel. Evet az kaldı yetiştik.
Çocuklar. Ay çok yüksek, hadi çıkıyoruz.
Bilmiyorum. İn artık.
Teyzesi kaydı. Mero hadi sen de kay. Bekle bekle, ben çok korkuyorum. Ay çocuklar tünel gibi buraya. Gidiyorum. Sohrab Ayaz. Sohrab Ayaz çok korktum. Sohrab Ayaz. Ay kendimi düzeltiyorum. <laughs> Aşırı. Sohrab Ayaz ne yapıyorsun?
Buna binmek istiyorum.
Evet. Ay ben çok yoruldum. Sohrab Ayaz neden gelmedin? Neden gelmedin? Korktun mu?
Evet. Anne ben döndüm.
Ay, çok yüksekti.
Anne ben döndüm.
Bu dönüyor mu? Tamam. Tutun sen, Sohrab Ayaz'ı döndüreceğim çocuklar. Aa, buranın döndüremiyorum, çok ağır. Döndüremiyorum. Evet. Ay. Sohrab Ayaz gel biraz salıncakta da sallan. Ve videomuzu kapatalım. Oraya mı gidiyorsun? Gel şu sarı salıncağa. Gel gel gel. Şuraya gel. Hadi bakalım. Sohrab Ayaz bin. Şöyle. Çık çık biraz daha geriye git. Şimdi Sohrab Ayaz'ı sallayalım.
Anne hızlı.
Hızlı sallamıyorum. Sohrab Ayaz çok korkuyorsun ama sen her şeyden korkuyorsun.
Korkmuyorum anne, böyle istiyorum.
İstiyorsun hızlı.
Ama ben korkuyorum ya. Çünkü böyle yavaş olmak çok eğlenceli.
Yavaş olmak daha mı eğlenceli? Şöyle. Sohrab Ayaz ve teyzesi sallanıyor şu anda. Çocuklar sizler de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar.